Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar'la birlikte her şey yeşil videosu çekiyoruz.
Yeşil çekiyoruz.
Bunun için Bahar'a bir sürprizim var. Bahar'cığım tamam kıyafetlerin yeşil, tokan yeşil belki ama anneciğim saçların kahverengi senin.
Hayır sarı.
Ne olacak şimdi yani sarı kahverengi arası ne olacak şimdi anneciğim? Saçlarında yeşil olması gerekmez miydi?
Gerekir onun.
Onun için bak ben sana ne aldım? Saç tebeşiri.
Anne o ne demek?
Gel bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Saçlarını şu önlerini azıcık düzleştireceğim. Sadece ön kısımlarını yapacağız arkadaşlar. Bu geçici bir saç tebeşiri. Bununla birlikte saçlar istediğiniz renk olabiliyor.
Aha anne ben bunu biliyorum bak. Arkadaşlar bakın bunu böyle çıkarıyoruz anneciğim tutar mısın?
Evet.
Bakın arkadaşlar bunu da böyle yapıyoruz ama tabii ki düzleştirince çok kolay olabiliyor. Ama bakın.
Düzleştirince daha kolay oluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Yemyeşil oldu saçın. Gel şimdi azıcık önlerini düzleştirelim. Arkadaşlarımız daha net görsün. Evet, düzleştiricimiz çalıştı. Gel bakalım. Sadece ön taraflarını düzleştireceğiz. Bana doğru dön. Şu ön perçemlerini yapalım. Terlemişsin anneciğim ya. Ne yaptın böyle?
<laughs>
Zaten arkadaşlar Bahar'ın saçı çok hafif dalgalı. Gördüğünüz üzere hemen dümdüz oldu bile. Evet Bahar'cığım saçlarımız hazır. Otur bakalım şimdi sen.
Sırada şeyimiz var. Bu var anne. Anne bir kez ben bir tane.
Ver anneciğim. Şimdi ama sen görmüyorsun ya. Ben görüyorum. Ben daha rahat yapabilirim. Getir bakalım. Şöyle deneyelim nasıl olacak. Şöyle dur. Oo, yemyeşil oldu Bahar. Ay çok güzel oldu. Getir bakalım bir de şu tarafı yapalım. Oo, İnanmıyorum ya. Gerçekten bayağı iyiymiş.
Anne şuraları da yapsana.
Anneciğim saçların yeşil gibi oldu. Tamam getir onların uçlarını da yapalım. Anneciğim bu saçların birazcık çok ama sen tut anneciğim.
Neyi?
Şu saçını tut şöyle. Heh, evet aynen öyle.
Hepsini alabilir miyim?
Dur bana doğru dönmen lazım ama birazcık. Evet tam böyle dur bakalım. Şimdi sen üstten tut saçını, acımasın saçın. Evet tut oradan. Arkadaşlar her yeri yemyeşil oldu Bahar'ın ya. Şimdi sıra şu saçında. Tut bakalım öyle. Tamam şimdi yukarıdan tut. Evet. Aa, arkadaşlar yemyeşil oldu Bahar. Anneciğim bayıldım ben buna. Arkadaşlar siz de böyle arada bir saçlarınızın rengini değiştirmek istiyorsanız geçici zaten.
Evet.
Bu 3-5 saat hatta en fazla bir gün sonra falan kayboluyor tamamen. Bahar'cığım saçların Yeşil olduğuna göre fazla yeşil bir makyaj malzememiz yok ama anneciğim ben bütün makyaj malzememizi getireyim, sen otur.
Hadi makyajımızı Ben getireyim mi?
Sen bugün yorulma. Sen bugün kraliçe gibi ol. Yeşil renk giyinen, yeşil renk saçları olan bir kraliçe ol, tamam mı? Şimdi ben bütün makyaj malzemelerimizi getiriyorum. Şimdi şurada şöyle lollipop şeklinde bir makyaj malzememiz vardı. Bunda da yeşil var.
Lollipop.
Şimdi diğer bir makyaj malzememiz daha var. Hayır, yenmez o. Onu da getireceğim. Sen hangisini beğenirsen o yeşilden yapacağız sana.
Anne ama hani İstanbul'a gitmiştik, oradan böyle güzel rujlar almıştık.
Evet, onlarda da yeşil vardı.
Armut, armut.
Armutluydu. Tamam, onu deneriz bu sefer de. İşte burada bir sürü makyaj malzememiz var anneciğim.
Oo. Arkadaşlar bakın armutlu olan bu da.
Evet, hepsini dökelim. Belki yeşil başka makyaj malzememiz de vardır diyeceğim ama yok arkadaşlar.
Oo.
Sadece yeşil ve armutlumuz var.
Anne şunu da kullanalım.
Anneciğim ama bak bu da dudak parlatıcısı. Onu kullanırız. Bak şunları da açalım şöyle.
Anne onlardan kullanmayalım şimdi.
Göz farı olarak kullanacağız ya yeşil. Bu yeşili mi kullanalım?
Aha.
Tamam. Şimdi sen gözlerini kapat.
Anne.
İlk olarak farımızı sürelim.
Anne anlık olarak.
Arkadaşlar burada yeşil.
Anlık olarak da.
Allık olarak da kullanabiliriz. Ay Bahar, saçın muhteşem oldu ya. Bayıldım. Sen bazen okulda gösterilere falan katılıyorsun ya.
Evet.
O kıyafetine göre de alırız. Bu tebeşir tozu muydu neydi işte ondan.
Oo. Evet anne tozuydu.
Alırız ondan. Kıyafetine göre yaparız. Hatta sen böyle 23 Nisan'a işte 19 Mayıs gösterilerine falan katılıyorsun ya, kırmızı yaparız.
Aa evet. 40 gün 40
Evet, 40 günümüz falan kaldı zaten 23 Nisan'a. Gel bakalım anneciğim, dur. Sen kendini görmüyorsun ama şöyle azıcık kaldır bakalım kafanı. Ay.
Birazcık daha otur.
Parlak parlak oldu. Zaten bu arkadaşlar fazla renk vermiyor. Şöyle parlaklık veriyor azıcık. Armut gibi mi kokuyor yoksa? Evet. Armut gibi kokuyor gerçekten.
Şimdi allığımız.
Tamam. Allığı da mı yeşil yapıyorsun ya?
Allah.
Baştan aşağı yeşil oldu ya. Yeşil kombinli bir kız oldun.
Anne ne yapayım ya?
Orayı değil anneciğim, bak allık şöyle biraz şuraya sürünür. Dur. Alalım şöyle, gel bakalım. Oo.
Senin makyajından kullanıyoruz.
İşte. Çok güzel oldu. Bahar'cığım, sence her şey yeşil de bitti mi?
Efendim.
Yeşillerimiz bitmedi.
Bitti.
Gözlüğümüzü takalım. Şimdi gözlerini kapat. Sana bir sepet dolusu abur cubur gelsin.
<laughs>
İşte arkadaşlar, Bahar'ın abur cuburları. Bahar'cığım gözlerini kapat. Açık mıydı arkadaşlar yoksa gözleri? Şöyle arkana doğru yaslan bakalım. Acaba hayır öyle değil kız. Öbür türlü.
Tamam neyse tamam, aç hadi aç, yeter artık. Bak bir sürü abur cubur getirdim sana. Hepsi de yeşil yeşil.
Oo, arkadaşlar bakın.
Şekerimiz de var. Çok tatlış.
Şekerlerimiz var.
Kekimiz var. Gel bakalım neler varmış. Bahar bak, senin en çok sevdiğin hamburger jelibon.
Oo. Ben bunu yiyeceğim.
2 tane metre sakızımız da var.
Ben hepsi.
Bahar bak, bir tanesi koyu yeşil. Bir tanesi açık yeşil. İki çeşit yeşil vardı. İkisinden de aldım anneciğim.
Tamam anne, bunu açalım mı?
Dur anneciğim, hepsine bakalım, en son açalım. Bak böyle güzel elmalı bir yeşil elmalı sakızımız var.
Anne ben elmayı sevmiyorum.
Anneciğim ama çok faydalı, sağlıklı. Şöyle bir limonlu kekimiz var.
Limon mu?
Evet ama çok güzel tadı. Çizimiz var.
Ben hiç sevmem.
Pek sevmiyorsun. Tamam ama yeşilliği aldım mecburen.
Hoş beşimiz var.
Bak burada şöyle sürpriz kutumuz var. Yeşil kırmızı ama tek yeşil yoktu anneciğim, mecburen böyle almak zorunda kaldım.
Anne bak burada hoş beş var.
Evet, hoşbeşimizi aldık. Gofret bunu yeriz dedik.
Oo hadi.
Aa, ben bu hamburger jelibondan tam 2 tane almışım. O zaman şöyle yaparız.
Aa!
Birini sen yersin, birini de Banu Ali'ye veririz.
Tamam.
Olur mu?
Sütümüz var.
Evet, şekerimiz varmış. Arkadaşlar fazla yeşil bir şey bulamadım gittiğim yerde ama bir dahaki sefer böyle bu videomuz çok izlenirse, arkadaşlarımız çok beğenirse daha büyük bir markete gireceğim. Ve oradan yeşil bulduğum her şeyi alacağım. Şimdi sen bu abur cuburlardan hangisini yemeyi istiyorsun? Çünkü hepsini aynı anda yiyemeyiz biliyorsun ki.
Ben bu.
Hamburger jelibonu mu açtın? Tamam, bunu yiyorsun. Bak sen bunu da çok seviyorsun diye bunu da aldım anneciğim. Bunu da seviyorsun değil mi sen?
Evet anne onu çok seviyorum.
Aç bakalım hamburger.
Hamburger.
Aa, 3 katmanlı değil mi? Bu da nasıl gerçek hamburgere benziyor ya.
Hayır, 3 kat değil bak anne.
4 kat mı?
1, 2,
2, 3'müş anneciğim. Gel, bu şu herhalde şunu ketçaba benzetmişler. Şunu da herhalde hamburgerin şeyine mi benzetmişler? Ne yapmışlar baksana.
Tamam.
Isır bakayım, hamburger gibi mi ısırıyorsun bunu yoksa tek tek mi yiyorsun sen? Isırabildin mi?
Hı hı.
Hadi bir arkadaşlarımıza biz ne yapalım? Bay bay yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ben bugün Bahar, Banu Alya, Mustafa Eren, Zeynep için böyle bir sürü balonlar aldım. Ve bu balonların içine sürprizler yazdım. Bazı balonlarımız da boş olacak. Ve bu gördüğünüz masanızın üstündeki sürprizleri acaba kime hangisi gelecek bunlardan, onları göreceğiz. Şimdi çocukları çağıralım. Bahar, Banu Alya, Mustafa Eren, Zeynep. Çocuklar gelin bakın neler hazırladım size. Gördünüz mü balonları?
Evet.
Bu gördüğünüz abur cuburları çocuklar bu balonların içinden patlata patlata kime ne çıktıysa o alacağı şekilde oyunumuza başlayacağız. Böyle bitireceğiz.
Şurada ne var ya?
Ve çocuklar bu balonların hepsini bu gördüğünüz kürdanlarla herkes birer tane alsın bakalım.
Ebru bu arada bir şey söyleyeceğim, korkabiliriz.
Evet, korkabilirsiniz çünkü balonları çok fazla şişirdim arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Ebru ilk önce ben patlatayım.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bence taş kağıt makas yapın.
Büyükten küçüğe.
Siz
Tamam güzel.
Ben oynamam.
ikiniz yapın, siz ikiniz yapın.
Ben oynamıyorum.
Ha, Banu Ali en son patlatacaksın sen. Tamam, Banu Ali en sonmuş.
Tamam gel sen de.
Siz ikiniz yapın, yenenle de Bahar oynasın.
1-0, 2-0, 3-0.
Tamam, ikiniz hadi bakalım.
Hadi.
Taş kağıt makas.
1-0, 2-0, 2-1, 2-1.
Ama Mustafa sen ne yaptığını anlamıyorum ki ben. Sen nasıl oynuyorsun?
Ha?
Nasıl oynuyorsun sen? Taş kağıt makas desenize.
Taş, kağıt, makas. 1-0, 2-0, 3-0.
Aa, Bahar yendi. Tamam, o zaman Bahar 1,
Ben
1, 2.
Mustafa Eren 2, Zeynep 3, Banu Ali de 4, tamam mı?
Hadi. Bar patlat.
Bahar anneciğim, ilk önce rengini seç. Bak ben, burada bir sürü abur cubur var. Bunlardan hangisini istiyorsun onu düşün, onu hayal et. Belki anneciğim enerjiyle birlikte o istediğin abur cubur bulabilirsin. İlk önce şimdi sen bunlardan hangisini istiyorsun onu bir düşün.
o sarıyı.
Bunu mu? Oo arkadaşlar, Bahar bunu istiyormuş. Acaba Bahar patlatacağı balonlarda bulabilecek mi?
Ben hangi rengi istiyorum biliyor musun? Bu da
Hadi bakalım Bahar. İlk önce rengini seç. Mor mu seçiyorsun yoksa turuncu mu?
mor.
İyi, hadi bir tane mor seç. Hangi mor olsun? Tamam, hadi bakalım.
Konuşuyorum.
Hadi anneciğim.
Şu moru şey.
3 deyince patlatalım mı? Çocuklar kulaklarınızı tıkayabilirsiniz. Çünkü çok yüksek ses çıkacak şimdi.
1, 2, 3.
Hadi. 1, 2, 3. Patlat. Ay patlamadı. Allah. Ay.
Bak.
Kağıt nerede anneciğim? Kağıdı oku. Kağıdı oku. Aç bakalım. Ay ne çıkacak acaba? Ben de heyecanlandım ya.
Ben de heyecanlandım.
Aç anneciğim, aç bakalım. Neymiş o? Anneciğim ben okuyayım ben. Sarı Toto. Aa, istediği çıktı. Sarı Toto sürpriz yumurta. İnanmıyorum. Bak sana ne dedim? İstediğini düşün dedim. Bakın enerjiyi yolladık. Ve arkadaşlar Bahar istediği sürpriz yumurtayı kaptı. Hadi bakalım. Mustafa Eren, bence sen de Bahar gibi yap. İlk önce bak buraya, hangi sürpriz yumurtayı istiyorsun?
Abim şunu istiyor.
Sen bunu mu istiyorsun arkadaşlar?
Ben şu şeyi istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
Bunu istiyor bunu.
Ha onu. Barbie.
Oo, Mustafa Eren de çok güzel bir şey istiyor. Hadi bakalım Mustafa Eren. Sıra sende, ilk önce rengini seç.
Turuncu şu.
Tamam, hadi bakalım. Ben 3 deyince patlatıyorsun.
Ebru ama korkuyorum.
<laughs> Korkma Bahar ya, korkuyormuş. Allah. Ay ne oldu? Ay yoksa boş mu? Hii, kağıt yok mu? Aa Mustafa Eren çok şanslısın ya.
Anne bak olabilir.
Boş, yoksa boş olanı mı patlattın?
Ebru boş var mıydı?
Bir tane boş vardı, onu mu buldun bu kadar balon arasından ya? Çok bahtsızsın. Ama yine de isterseniz şu koltuğun altına falan bakın.
Sıra bende.
Oralara doğru gitmiş olabilir. Oralara bakın. Var mı kağıt?
Anne orada bir tane kağıt.
Emin misin?
Aha.
İyice bak bakalım.
Yok değilmiş.
Aa Mustafa Eren. Demek ki oğlum çok şanslısın ya. Şimdi sıra Zeynep'te.
Tamam.
Ama ben çok korkuyorum.
Zeynep. Zeynep bir şey söyleyeceğim. Bak sen de hangi abur cubur istiyorsun? Onu düşün, hayal et.
Şuna.
Hadi bakalım, o da sarı toy box'u istiyor. Zeynep ilk önce rengini seçiyorsun. Hangi renk?
Hadi. Mor mu sende? Hangi mor? Hadi bakalım.
Yok bu.
3 deyince Zeynep patlatıyorsun. Hazır mısınız çocuklar? Kulaklarınızı tıkayın. 1, 2, 3. Ay olmadı. Allah. Ay içinden kağıt çıktı. Verin bakalım kağıdı aç. Mustafa Eren çekil bir bakayım. Benim yazımı okuyor.
Dil çıkaran.
Aa, dil çıkaran emoji çikolata.
Ama ya ben onu istemiyorum.
Bu mu?
Evet ama almak zorundasın Zeynepciğim.
Zeynep almak zorundasın.
O zaman tamam, bu bana kalır almıyorsan. O zaman benim olsun bu.
Ben bunu
Yo yo.
Yapacak bir şey yok ama Zeynep hangisi çıktıysa o, ama öyle adaletsizlik yapmak yok.
Yo ver.
Al bunu, istiyor musun? Al bakalım, tamam. Şimdi sıra Banu Alya'da. Banu Alya hangi rengi seçiyorsun?
Bana ödü patlar.
Hadi bak.
Turuncu mu? 1, 2, 3, Allah. Banu Alya işte kağıdın.
Bakalım şimdi.
Getir bakalım Mustafa Eren kağıdını aç.
Fındık kaplamalı Drake.
Wow arkadaşlar, Banu Alya'nın hediyesine bakın. Anneciğim sıra sıra çıkacak ki hepsi. Bak sana çok güzel bir tane sürpriz geldi.
Bana bana.
Hayır, bir daha yapacağım.
Tabii ki bir daha patlatacaksın.
Ben istiyorsan değişebilirim.
Al bakalım. Evet sıra tekrar Bahar'a geçti.
Hadi.
Nerede yok mu? Oh.
Kürdanın elindeydi.
Allah bununla değişti bana ya.
Şurada.
Anneciğim nasıl yok? Kürdanını mı kaybettin?
Bununla değişti. Ana benim kürdanım nerede?
Al benimkinden patlat.
Tamam, Mustafa Eren'in kürdanını da patlatabilirsin. Bahar ilk önce rengini seç anneciğim. Hangi renk?
Ebru böyle şanssızlık ya.
Ben
Olsun olsun. Bence bir dahakine sen de güzel bir şey. Allah Bahar ne yapıyorsun anneciğim? Biraz yavaş patlatır insan. Aklım çıktı.
Ama benim istediğim çıkmasın.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bakayım.
Değil.
Dil çıkaran emoji çikolata. Bahar'a da emoji çikolata geldi. Al bakalım Bahar'cığım sen de.
Bak ben patlatacağım.
Ay gidiyor.
Bir.
Mustafa Eren bu sefer enerjiyi yüksek tutmalısın. Hadi bakalım Mustafa Eren. İstediğin abur cubur odaklan.
Şu.
Hangisi? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Allah. Çıktı kağıt çıktı kağıt çıktı. Evet bakalım.
Abi bana da kürdanı verin.
Bir dakika dur bakalım.
Sarı sürpriz toy box yumurta.
Ya ama onu ben istiyordum.
Wow, Zeynep'in istediği Mustafa Eren'e çıktı ya.
Abi bununla değişelim ya.
Ha tamam.
Tamam olur, fark etmez.
Çok kanlıyım ben.
Evet evet hadi bakalım sıra kimde? Zeynep'te.
Hayır bende. Hayır bende.
Sen patlattın ya.
Ha.
Sıra Zeynep'te, hadi bakalım Zeynep. Hangi renk?
Bu. Zeynep hadi.
Zeynep hadi öyle yapmak yok. Rastgele seçeceksin.
Tamam.
Zeynep seçtin mi rengini? Emin misin?
Evet.
Bir dakika kulaklarımızı tıkayalım. Kulaklarınızı tıkadınız mı çocuklar bakayım? Bahar tıka, Banu hadi bakayım. Herkes tıkamış hadi. Allah içinden kağıt çıktı. Göster bakalım kağıdı. Verin bakalım neymiş.
Acaba ben.
Yeşil sürpriz yumurta.
Wow!
Banu Alya'nın sevdiği.
Zeynep'e yeşil sürpriz yumurta çıktı.
At hadi.
Ben de sıra.
Banu Ali al bunu.
Hayır, sıra Banu Alya'da artık.
Hayır bende.
Al.
Banu Alya, hayır anneciğim, Banu Alya'da, Zeynep'ten.
Hayır bende anne.
Hayır Banu Ali at.
Banu Alya patlatmadı. Banu Alya'da. Banu Alya hangisini seçiyorsun anneciğim?
Hadi.
Bana ne, bence şunu seç.
Ebru'na
Kulaklarını tıka bence de. Banu Alya hangisini seçtin? 1, 2, 3, Allah.
Dur ben anneyi ben okuyayım. Şaşırtma emoji çikolata.
Aa, şaşıran emoji çıktı Banu Alya.
bu. Al.
Olsun, Banu Alya emojileri seviyordu.
Var sıra sende.
Sıra Bahar'da. Hadi bakalım Bahar'cığım sen de.
Aa, burada da bir tane var.
Bahar hangi rengi seçiyorsun?
Var.
İyi hadi mor seç.
Var kulaklarınız.
Tıkadınız mı kulakları? Tıkayın Banu Alya, tıka anneciğim tıka. <laughs> Bahar. Allah. Kızım ne yapıyorsun? Biraz yavaş yapsana.
Nerede? Kağıt yok.
Aa, kağıt yok.
Hayır var.
Yok.
Ama yok kağıt.
Bak bende.
Hayır. Bir dakika arayalım.
Aa. Arayın hadi ama yok anneciğim, olsa çıkardı.
Ben patlatıyorum.
Dur bir dakika, Bahar iyice bir arasın. Yok değil mi? Anneciğim şansına küs, yapacak bir şeyimiz yok. Hadi Mustafa Eren sıra sende. 1, 2, kızlar kulaklarınızı kapatsanıza. Kapat kapat kapat. 3. Allah. Evet kağıt şurada. Acaba onda ne çıkacak ya Mustafa Eren, bakalım. Merak ediyorum.
Mavi sürpriz. En sevdiğim.
Hii, Mustafa Eren'e sürpriz yumurtalar geldi ya.
En sevdiğim.
Çok şanslısın. Sıra kimde?
Zeynep'ti.
Zeynep sıra sende, hadi bakalım.
Kürdan nerede?
Bir tane kürdanı verin. Kürdanlarınızı kaybetmeyin ama.
Bu.
Hadi Zeynep.
Aa, tam bana geliyor. Bahar Aliye.
Bunu istiyorum.
Bahar ben.
Hadi bakalım. Zeynep 1, 2, 3.
Kulaklarınızı tıkayın.
Allah. Çıktı kağıt.
Banu Aliye.
Bakalım ondan ne çıkacak?
Mavi.
Aa, bu çıktı Zeynep'e. Bonibon
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Zeynep değiştirelim.
çıktı.
No.
Aa.
İkisiyle.
Evet.
Hadi bakalım sıra Banu Alya'da.
Yok.
Banu Alya patlat anneciğim.
Hayır bende.
Hayır Banu Alya'da anneciğim. Banu Alya kulaklarımızı tıkayalım dur. Kulaklarınızı tıkayın çocuklar. Hadi Banu Alya. 1, 2, 3 patlat. Ay patlatamadı Banu Alya.
Diğer tarafıyla.
Banu Alya diğer tarafıyla patlat.
Neyse şuradan bak.
<laughs> Banu Alya patlat bakalım. Hop. Ay. Ay kağıdını getirin.
Bana ne ver, ver bakayım ben.
Kağıdı getir. Bakalım ondan ne çıkacak.
Şaşkın emoji çikolata.
Aa, şaşkın emoji. Olsun, şunu alsın.
Şaşkın.
Al bakalım Banu Alya. Bahar, ay ne yapıyorsun? Hemen nasıl patlattın onu? Bizi niye beklemedin? Sen de aç bakayım. Ver bakalım anneciğim, ne çıktı? Ağlayan emoji. Aa, burada bir tane daha emoji olacaktı. Onu kim aldı?
Bak.
Emoji vardı burada.
Bana 3 tane. Hayır, toplam 5 tane, bu 3 2 daha var.
Tamam.
Bana en çok bana çıktı.
Evet, herkes bakalım. Zeynep çok şanslı. Bakalım Mustafa Eren.
Ben de çok fazla.
Anneciğim sen de şanslısın. Sende de iki tane emoji var. Sürpriz yumurta var.
Eyvallah, ben de şey var.
Evet, senin de iyi. Banu Alya zaten emojileri istiyordu. Banu Alya'nın da oldu. Hadi bir bay bay yapın arkadaşlarımıza.
Videoyu beğenip kanalımı videoyu beğenip ve
Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Abone